Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Etiler Kombo çekiyoruz. Eskiden Bağcılar Kombo vardı. Şimdi de Etiler Kombo çıktı.
Komik mi?
Komik. Diğerisi Bağcılar Kombosuydu. Bu da Etiler Kombosu. Bağcılar İstanbul'dandı. Şimdi yenisi çıkmış arkadaşlar.
Etiler Kombo.
Esprim güzel miydi? Yorumlara yazın.
<laughs>
Meraklıyım. Şimdi deniyorum arkadaşlar. Esprim iyidir inşallah. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Şimdi açarız. Dın dın. Bu bisküviymiş. Böyle yuvarlakmış. Şöyle yuvarlak. Acaba böyle çıkacak mı?
Yeri nasıldı eskisi?
Diğeri böyle çubuk gibiydi. Sapı böyle bisküviydi. Diğerleri çikolata.
O ne? Bağcılar Kombo muydu?
Bağcılar Kombo.
Bu.
<laughs> Bu Etiler Kombo. Bakın aynı çıktı. Haklıyız. Aynı çıktı.
Nasıl yuvarlak?
Yuvarlak o.
Arkasını çevir. Arkası bisküvi. Normal sade. Üstü de çikolatalı ve Hindistan cevizi var.
Evet böyle. Evet şimdi deniyoruz.
Nasıl?
İyi. Güzel.
Beğendin mi?
Çok güzel.
Bakalım, göster bakalım.
İçini açmış böyle.
Hı.
Böyle. 10 üzerinden bence. Ya da 5 olsun. Hep 10 diyordum ya, 5 olsun. 5 üzerinden 5. 10 üzerinden de 10.
Bu mu? Hangisi güzel? Bu Bağcılar Kombo mu güzel yoksa Etiler Kombo?
Bağcılar.
Niye?
Çünkü niye?
<laughs>
Onunki daha büyük. Bu ne böyle büyükmüş?
Uzun. Bu çayını bisküvit gibi yapmış.
Ama bunun içinde de çok var yani Etiler Komboydu.
Bu da bisküvit gibi yapmışlar.
Yok ben Bağcılar seçmeyeceğim. Etiler Kombo. Şimdi diğerisi çıkacak, diğerisini diyeceğim. Yorumlara yazın bakalım yine ben şimdi bu eski oldu. Yine çıkarsa ben şimdi ona diyeceğim.
Fiyatı ne kadar?
Fiyatı 5 TL. Değil mi?
5 lira.
5 TL. 5 TL 5 lira. Arkadaşlar tadı da güzel, tavsiye ederim. Böyle ne diyeyim, atıştırmak falan olduğunda, biraz aç olduğunuzda, yemek olmadığında 5 TL'niz varsa ya da şey TL'niz.
Çayın yanında.
Hı hı. Kahvenin yanında çok güzel hanımlar. <laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.